WhatsApp sorularımızla devam edelim.
Merhabalar hocam. Bir sorum olacaktı size. Kolay gelsin. Umre'de erkekleri ihramsız içeri almıyorlar. Ancak ben de tavaf yapmak istediğim için umreye niyetlenmeden nafile tavafı yaptım. Ama bir şey yalan söylemiş oldum. Kandırmış oluyor. Çünkü başka türlü tavaf edebilmem mümkün değildi. Kabul olmuş mudur?
Evet, yani suistimale yeltenmek de günah, suistimale kapı açmak da günah. Şimdi Suudi Arabistan'ın kendine has orada bazı kurallar yapıyor. Yaptığı deneme bence doğru değil. Ne yapıyor? Kadınlar normal kıyafetle ihramlı olduğu için kadınların kimi umreye niyet etmiş, kim etmemiş, kim ihramlı, kim kadınlar ayıramıyor. Her kadın tavafa giriyor. Eşiyle tavaf yapmak istiyor. Kaybolacağım, otelden ayrılamam vesaire gibi. Bu sefer eşi de diyor ki tamam beraber gidelim, ben de umre yapmayacağız ama sadece tavaf yapacağız. Elbisemi çıkarayım, tavaf elbiselerini giyeyim, beraber tavaf yapalım, gelelim. Bir aldatma oldu. Bu aldatmaya vesile ne oldu? Suudi Arabistan'ın oradaki AB'deki kuralları koyanların ihramsız erkekleri tavafa almam. Bundan vazgeçmeleri lazım. Bundan nasıl vazgeçecekler? Yine umre yapmaksızın tavaf edebilecek insanlara yine bir numara verebilirler. 1, 2, 3, 4 diye numara ver, elbisesiyle tavaf yapabilir. Bu oradan kaynaklı bir suistimale sebep oluyor. Yapmaması daha güzeldir. Yapmaması daha güzeldir. Ama vicdanına sordu. O anlık şartlar bu insanın orada tavaf etmesini zorunlu kılıyor. Orada da giymiş ihramlı tavafını yapmış. Allah kabul etsin. Allah'la kendisi arasında bir şey. Ama yapılan şey en güzeli nedir? Kurallar neyse ona uymaktır. Başkası ihlali oluyorsa orada ondan kaçınmak daha güzeldir. Ben de umredeydim 10 gün önce arkadaşlarla. Yani çekim yapalım hocam dediler. Orada bir tavaf yapsanız da tavaf yapmamız için ihram giymemiz lazım. İhram giymek için umre yapmak lazım. Umre yapınca da sa'i yapmak lazım. Sa'i yapacak halim yok. Ses gitmiş hala bak öyle hastayım, rahatsızım. Sa'i yapmayacağım, umre de yapamayacağım. Ama ihram giymem lazım. İhram giyince de herkes beni tavaf, umre yapıyor zannedecek. Görevliler öyle zannedecek. Yapamadım. Yapamadım. Mesela ben orada bu kural olmasaydı tavafımı orada biz çekim de yapardık başka şey. Önceden yaptık. Normal ihram umremizi yaparken çekim de göstereceğiz. Ama bunlara da mani oluyor, engel oluyor. Doğru değil. Onların yaptığı da yanlış. Peki. Diğer WhatsApp.
Da yok. Huzur evinde kalıyordu. Huzur evinde kimse bakmayınca ben kendim aldım geldim evime. Yaşında banyosuna kadar ben yaptırıyorum. Herkes diyor ki günah olmaz. Ama ben Allah rızası için yapıyorum. Beni aydınlatırsanız sevinirim.
Olur kardeşim, olur. Doktor müdahale eder. Onlar hasta, bakıma muhtaçsa banyoda yaptırırsınız, temizliğini de yaparsınız, muayene de eder, verirsiniz, iğnesini de yaparsınız. Bunu yüzlerce defa söyledik. Varsa erkeğin hizmet etmesi daha doğru. Bulunmazsa kadın erkeğe, erkek kadına hizmet eder. Telefonda bir kardeşimiz bekliyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam. Hayırlı yayınlar.
Sağ olun. Buyurun.
Hocam benim eşim çok cimri. Para konusunda ben yardım alıyordum. Hocam affedersiniz. Bana dedi ne kadar miktarım var dedi. Ben de söylemedim, elimden alıyor diye. Bir de evin ihtiyaçlarını ufak tefek harcıyorum hocam. Onlar gereksiz diyor. Kullanmıyor. Bana dedi dine imana yemin et dedi. Ben de yemin etmek zorunda kaldım. Sonradan çok pişman oldum ama hocam ne yapmalıyım?
Yalan.
Kefaret yapacak borcum da yok.
Yemin ettiniz.
Yani onu da verdim.
Yemin ettiniz. Yalan mı söylediniz?
Evet hocam yok dedim. Ne kadar miktarda paran var dedi. Şu kadar var mı dedi. Ben de o kadar yok. O kadar yok dedim param dedim. Dine imana yemin et dedi. Ben de dine imana yemin ettim hocam.
Bak.
Yani
Ölçü şu. Eline sopa, tamam mı?
evet.
Canınıza zarar verecek, dövecek sizi. Malınıza zarar verecek, namusunuza zarar verecek. Orada size kastediyorsa, canınıza kastediyorsa, kendinizi kurtarmak için bu zalimse, münafıksa, küfürbazsa, şiddet, şerir bir insansa, zalim, zulmediyor size, elinizdeki parayı da alıyor. Kendi getirmesi gerekirken, vermesi gerekirken, burada canınızı kurtarmak için yaptıysanız bu caizdir. Ama size hiç zarar vermeyecek. Sadece yemin istedi, doğruyu öğrenmek istiyor. Böyle bir insana yalan yere yemin ederseniz büyük günah işlemiş olursunuz. En büyük günah işlemiş olursunuz.
Ha. Evet hocam yok hayır öyle değil. Hani kendisi dediğiniz gibi biraz küfürbaz. Yani eliyle yapsa da diliyle yani çok şiddet sıkıntılı bir. Ben de yemin etmek zorunda kalıyorum her defasında. Bu kez doğru söylüyorum. Ağzım yanına alışmasın diye. Ne olursa olsun diyorum artık yemin et. 12 oruç tuttum. Tekrar yemin etmek zorunda kaldım. Yine hocam kefaret yapacak durumum yok. Sürekli oruç tutmak zorunda kalıyorum.
Onun kefareti yok. Yani yalan yere yemin etmenin kefareti yok.
Ha.
O ahirete kalıyor. Onun için tövbe edeceğiz. Kul hakkı varsa da onu ödeyeceğiz. Ama onun şeyi yok. Kefareti yok. Sürekli yok, yok.
Orucu yok mu hocam? Ha, hoca.
Oruç nerede var? Anlattım burada. Söz verdiğinizde yapmaz oruç var.
Söz ver.
He, çok sağ olun hocam.
Heh.
Bir sorum daha olacaktı.
Buyur.
Hocam ben Umre'ye gittim de derler hep toplum içinde. Galiba hocadan falan duydum, hatırla. Umre'ye gideni şeytan, peygamber veya Allah çağırır derler. Ben de daha önce çok hatalar yaptım. Umre nasip oldu diye seviniyorum ama gidip geliyor diyorum. Beni şeytan mı çağırdı hocam oraya? Aklımda hep soru işareti.
Kim diyor onu şeytan çağırdı diye ya?
Hocam öyle diyorlar. Peygamber Allah çağırırmış oraya diyorlar. Üçünden biri. Ben de bu kez kafama hangisi beni oraya çağırdı?
Umre'ye mi? Umre'ye mi şeytan çağırmış?
Evet.
Umre'ye şeytan çağırmaz da şeytanın büyükleri, yani imtihan çok olur orada. Yoksa Umre'ye, hacca kim çağırmış? En önce İbrahim Aleyhisselam. Allah-u Teala Kabe'yi yapınca İbrahim Aleyhisselam'a sen insanları hacca çağır dedi. İbrahim Aleyhisselam da Ya Rabbi benim sesimi kim duyar? Sen davet et, duyurmak bizdendir dedi. İşte onu duyanlar gidiyor. Allah'ın çağrısıyla gidiyoruz biz oraya. Şeytanın çağrısı. O yanlış bir sözmüş. Onu hiç kafana takma. Hiç alakası yok. Biz Umre'ye gidip geldiysek günahlarımıza kefaret olmuştur inşallah. Ona da sevabını almışızdır. Demirin üstündeki pası, kiri nasıl ateş yok ederse umre de günahları yok eder. Her umre diğer umreler arasındaki günahlara kefarettir buyuruyor Peygamberimiz. Dolayısıyla onu ya cahiller söylüyor ya sizi kıskananlar <laughs> söylüyor.
<laughs> Çok sağ olun hocam.
Uydurmuşlar. Sağ ol.
Bundan sonra o benim yeminler hocam, eşim yani çok şiddetse bazen yemin etmek istemiyorum ama bu olacak yani ben bu adamı sürekli yemin etmek mi?
Can korkusu, bak canını kurtarmak için benim tavsiyem sana doğruyu söyle, karşısında da kükre, o korksun, o yaptığı zulmü fark etsin, hiç de altta kalma, doğruyu söyle. Vermiyorum para, para benim.
Harcıyorum ben zaten, ona da karışıyor.
Tamam.
Hocam huzuri masraf diyor.
Karışamaz.
Her şeye karışıyor alın.
Senin getirmen lazım bu parayı. Hocaya sordum de yönet vermiştim.
Çok sağ olun hocam.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bir sorum daha var, bakmayın hemen.
Buyur.
Mehir soracaktım hocam. Mehir olayını kendisi isterse istediği kadar miktarda mı verebiliyor yoksa benim istediğim miktarda mı verebiliyor?
Siz
Mehirim vermedi, 5 yıllık eşimle evliyim. O zaman diyor ben 3 tane çeyrek dedim diyor. Ben bilmiyordum diyor o zaman hani mehir olayını. Şimdi onu kabul etmiyor, 3 çeyrek var diyor.
olmaz. Mehri sen ne de o zaman ne konuşulduysa onu aynen üzerine farzdır. Vermez, günah işliyor. Eksiltemez. Sen istersen al.
Ha hocam 3 çeyrek mi? Ben şimdi hani diyorum ki o zaman ben anlamadım diyorum. Ben 3 tane cumhuriyet istiyorum. Senin durumun var diyorum hocam.
Yok.
Şimdi yani 3 çeyrek.
Değiştiremezsin. O zaman ne konur?
He, tamam hocam.
Değiştir.
Çok sağ olun.
Sağ ol.
Allah'a emanet olun.
Allah yardımcın olsun.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet ol sevgili kardeşim. Diğer telefonumuz. Selamünaleyküm.
Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.
Amin, amin. Buyurun efendim.
Hocam benim size bir sorum var. Yalnız ben anlatamayacağım.
Allah'ım. Selamun aleyküm hocam.
Niye duygulandı beyefendi?
Hocam 2 sene annesi aklına gelince böyle duygulanıyor.
Aleykümselam.
Hani bir sebebi ben mi oldum diye. 2 sene önce annesi İstanbul'a gitmek istedi. Önce istedi, sonra vazgeçti. Covid olaydı o zaman.
Evet.
Gitmek istemedi. Anne gitme kızından dur gider ondan beraber diye ısrar etti. Yani gitmek istedi, istemedi. Ama gitti. Aradan 3-4 ay geçti. Covid'e yakalandı, rahmetli oldu kayınvalidem. Şimdi bunun azabından beraber yaşaydı. Ben mi sebep oldum? Yani ben mi yolladım da bu sebebe kaldı? İşte onu öğrenmek istiyor ki günah mı ettim ya?
Ya kardeşim orada öleceğini kim bilir ki? Ya şimdi sen geliyor.
Evet.
Adam evden istiyor. Diyor ki diyelim Allah göstermesin. O gece de deprem oluyor. Sen orada zorla misafir etmişsin. Gitmeyin burada kalın demişsin.
Evet.
Deprem oluyor, ölüyor. E sen mi öldürdün onu?
Evet.
O anlık karar. O kaderinde öyle. Dolayısıyla o gidecek.
2 senedir azap.
Gel bilseydi engel olur. Bilmediği için gönderdi. Bundan dolayı kendini kınamasına hiç gerek yok.
Tabii ki hocam.
Belki kendi o gün orada kendisi de olabilirdi annesinin yerine.
Evet çok. Evet çok azap çekiyor. Diyor ki acaba diye ben mi istedim diye gitmesini diye ben mi sebep oldum ölümüne diye. Bunun 2 senedir içini gemirdi durdu.
Ya isteyebiliriz. Yani biz nice sevdiklerimizi göndermişizdir.
Evet kaybettim.
Git oraya hayırlı olur diye adam orada ölüsü gelmiştir. Ama o ölüm için gitmedi ki, iyi bir iş yapmak için gitti.
Evet. Evet.
Ziyarete gitti.
Kızımla beraber biraz hasret gidermek istediği için git anne bizden çok durdun.
Tabii, tabii. Kendinizi suçlamayın. Boşuna günaha girersiniz. Hiç kendinizi suçlamayın.
Sağ ol hocam. Allah razı olsun.
Amin. Çok da selam söyle beyefendi.
Çok sağ olun. Hayır.
Allah sabırlar versin.
Anne için selam. Allah razı olsun. Hayırlı
Annesine de mekanı cennet olsun. Rabbim rahmet eylesin.
annelerimize.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.